Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Ee, geldik e, İkizler Burcu'nun Mart ayı yorumlarına. Bakalım e, Mart ayında İkizler Burcu neler yaşayacak sevgili ikizler. Kartlarımı karıştırırken e, unutmadan hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı e, ihmal etmezseniz çok sevinirim emeklerimize karşılık. Ayrıca e, gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. E, bu arada benim kendi kanalım var, e, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da e, ayrı yorumlar yapıyorum. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. E, desteklerinize çok ihtiyacım var. E, bu arada e, özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamalarını videoların e, açıklama bölümüne bırakıyorum. Evet canlarım, inşallah iyisinizdir. E, umarım iyisinizdir. Yani e, beni sorarsanız ben de iyiyim. İyi olmaya gayret ediyorum. Bakalım e, İkizler Burcu neler yaşayacak Mart ayında? Yaramaz ikizler. Yaramaz derken enerjik, durdukları yerde duramayan, kıpır kıpır insanlar. Evet canlarım, bakalım. Oo. Sizi büyük bir değişiklik bekliyor sevgili ikizler. Umarım çok güzel değişikliklerdir. Yani e, yaşayacağınız bir olay bütün geçmişinizi, e, yaşamışlıklarınızı gömüp yepyeni bir hayata başlayacağınızı söylüyor. Ölüm kartı e, yeniden doğmaktır. Her şeyi e, geçmişte yaşanan bütün olumsuzlukların bitip yeni bir e, başlangıç yapacağınızı ifade eder bu kart. Her zaman ölüme çıkmaz tabii. Ee, bakın bir teklif alıyorsunuz. Belki de bu teklifle hayatınız değişecek. Hayatınızı değiştiriyorsunuz. Ee, bu teklif aşk teklifi, iş, e, olabilir, evlenme teklifi. Bekarsınız. Ee, İşse e, iyi işiniz yoksa iyi bir iş teklifi hayatınızı değiştirebilir. İlişki, e, sağlıkta bir şey, e, kariyerde, yani hayatınızda olumlu bir değişiklik var. Siz e, hani istikrara, güvene ihtiyacınız var, böyle olsun istiyorsunuz. Sözünüz geçsin. Belki olduğunuz, çalıştığınız yerde bir üst noktada çalışmak istiyorsunuz. Yani bir yerin sorumluluğunu almak istiyorsunuz. Belki de hayatınızda düzen kurmak istiyorsunuz. İmparator kartı, evet, böyle bir çözümün çok yakın olduğunu gösteriyor. Kılıçası aniden gelecek bu çözüm. Birdenbire bir el uzanacak size ilahiden, önünüze bir fırsat çıkacak diyorum ve sorunlarınız bitecek. Kendinize güveniniz sonsuz, büyücü kartı çıkmış, kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yaparım, benim elimden her şey gelir. Gerçekten sizler becerikli insanlarsınız, tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Bu ilişkide olabilir, işte olabilir, herhangi bir başlangıçta e, kolektif olduğu için herkes kendine uyanı alsın. Burada kılıçların beşlisi, e, ya arkanızdan söylenen sözler var, e, size ya karşı uygulanan olumsuz e, hareketler ya da siz böyle bir şeyler söylüyorsunuz, düşünüyorsunuz. E, bu kılıç beşlisi bir kriz dönemi var. Ama enerjiniz yüksek, e, değnek kraliçesi, gerçekten enerjiniz yüksek sizlerin. E, tuttuğunuzu koparıyorsunuz, acelecisiniz, e, sıcakkanlısınız, girişimcisiniz. Değnek kraliçesi, böyle bir enerji çalıştırıyorsunuz ya da böyle bir enerjiye kesinlikle sahip olacaksınız. Değnek üçlüsü çıkmış, beklentileriniz var, yola çıkmış bu beklentileriniz, gelecek haberler bekliyorsunuz niyetinizle ilgili. Bu haberler mutlaka gelecek ya da olmasını istiyorsunuz. Bu niyetiniz mutlaka olacak, her neyse artık niyetiniz, kimlerden nelerden haber bekliyorsunuz, gelecek. Bir şeyleri kaçırdığınızı mı düşünüyorsunuz? Elinizden kaçtığını mı düşünüyorsunuz? Ya da siz mi kaçıp gitmek istiyorsunuz? Burada bir e, kaçış enerjisi var, kaçırılma enerjisi var. E, bir şeyler mi kaybettiniz? E, e, Siz mi bir şeyler saklıyorsunuz bilemiyorum. Burada e, kılıçların yedilisi var. E, bir hillekarlık, e, bu bir hillekarlık kartı. Ya böyle yapılıyor size ya da siz böyle düşünüyorsunuz. Ya olduğunuz yerden memnun değilsiniz, kaçıp gitmek istiyorsunuz ya da bir şeylerin elinizden kaçıp gittiğini düşünüyorsunuz. Hayalleriniz var, e, belki uzaklarda olan e, ilişkiniz, bir hayatınızda biri vardı, geçmişte bıraktınız ya da e, kaybettiğiniz kişileri ya da e, şöyle diyeyim, geçmiş hayatınızı belki özlüyorsunuz. Bir özlem var burada, kupaların e, altılısı, bir özlem var. E, birilerini özlüyorsunuz. E, birilerine özlem duyuyorsunuz yani, öyle diyeyim. Evet, hayatınızda büyük bir değişiklik. E, bekarsanız evleneceksiniz. E, hayatınıza biri girecek ve ruh eşiniz olacak ve hayatınız yüz seksen derece değişecek. İş, ilişki, e, sağlık, her neyse bu kesinlikle gerçekleşiyor. Kariyer, e, çünkü e, büyük bir değişim var Aşıklar kartı da. E, o her neye başlayacaksınız çok iyi olacak diyor, bir kararsızlık yaşıyorsanız da. Kupa Şövalyesi, e, şu an e, duygularınız bir hayli yoğun bir dönemdesiniz. Bir şeyleri hissediyorsunuz. Bir teklif var size sunulacak ya da siz sunacaksınız. E, bu teklifi hissediyorsunuz geleceğini. E, ya da hayatınıza girecek insanla, giren insanla aranızda duygu bağı var e, diyorum. Duygularınız bir hayli yoğun bu ara. Evet, güzel bir para görünüyor burada. E, tılsımların onlusu. Bu para aniden gelen bir para, beklenmedik. E, bu hani miras olabilir e, ya da şans oyunlarından çıkan bir para. Bu neyse bu para gelecek size ve çok mutlu olacaksınız. Birçok derdinize derman olacak bu para. Aniden gelecek. Siz bunu bilmiyorsunuz. Bu birden çıkacak ve kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız diyorum size. E, kendinizi emniyete alacaksınız. Hadi ilişki içinde mutluluk da olabilir. E, yaptığınız işte çok büyük kazançlar elde edeceğiniz anlamına da gelir. Evet, Azize kartı çıkmış. E, gizli kapaklı bir şeyler.
E, bu hayatınızdaki olaylarla e, ilgili ya da iş yerinizde e, arkadan söylenen sözler de olma ihtimali var ama e, bir şeyler duyulacak, sırların ortaya çıkması, bir şeyler duyulacak. Bir sırlar ortaya çıkacak ve çözülecek. Çünkü ani bir fikirle belki bir e, a, bir şey ortaya çıkacak ve çözülecek diyorum. Kendinize güveniyorsunuz. E, ve mutluluk var. E, kupaların alt dokuzlusu gerçekten e, huzur, mutluluk, bolluk. Çok sevineceğiniz şeyler duyacaksınız. Aniden çözümler, paralar. Hadi bakalım sevgili ikizler. E, ard arda gelen mutluluklar var size. Çok seviniyorsunuz, kendinize de güveniyorsunuz. E, kılıçların yedilisi, e, sanki olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Dönüp arkanızı gitmek istiyorsunuz. Böyle bir şey söz konusu. Ya evinizi ya işinizi ya e, mevkinizi değiştirmek istiyorsunuz. Ya ülkenizi, şehrinizi. Ya da bilinç olarak değiştiniz artık. Öyle bir döneme girdiniz. Ee, bir yola çıkış var. İlişki ise ilişkide e, ilişkiniz bitebilir, iş ise işiniz bitebilir. E, ev değiştirmek istiyorsunuz, iş değiştirmek istiyorsanız e, bir değişiklik görünüyor burada. Bu çünkü mutlaka gerçekleşecek olan bir şey. E, kupaların sekizlisi. Hayatınızda bir gidiş var. Siz e, mutlu değilsiniz, belki e, huzursuzsunuz, e, hak etmediğiniz olaylar yaşıyorsunuz. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz, dönüp gitmek istiyorsunuz. E, değneklerin e, yedilisi, bir mücadeleniz var, bir kavganız var. E, bu kavgayı, bu mücadeleyi kazanacaksınız diyorum. Rakipleriniz var. Ee, bakın e, mücadele veriyorsunuz. E, sizi çekemeyenler, kıskananlar, yerinizden etmek isteyenler olabilir. Çevrenizde tartışmalar var. Bunlar bitecek diyorum. Bu e, mücadeleyi siz kazanacaksınız. Hiç merak etmeyin. E, beklediğiniz e, haberler var dedim. Yola çıkmış. Bu haberler geliyor ama siz soğuk bakıyorsunuz. Zaten hava burcusunuz. Bu da hava burcunun kartı. E, soğuk bakıyorsunuz. E, kılıç kralı çıkmış ama kılıç kraliçesi de olabilirsiniz. Biliyorsunuz cinsiyet yok tarotta. E, bir şeylere soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz ama haberler yola çıkmış.
diyorum. E, elinizden kaçmış bir fırsat da olabilir. Bakın bu değnek prensi size sunulacak bir fırsat, karşınıza çıkacak bir fırsat, iş fırsatı, ilişki fırsatı, e, her neyse siz biliyorsunuz tabii. Daha önce elinizden kaçmış e, olabilir bu fırsat. Ama geliyor, merak etmeyin. E, her an size ulaşabilir diyorum. Evet, hayaller kuruyorsunuz. Geçmiş belki yaşamınızı düşünüyorsunuz. Geçmişte bıraktığınız birileri düşünebilirsiniz. Ee, ya da küsseniz barışmak istiyorsunuz. Kaybetmek istemiyorsunuz. Şu an böyle bir enerjiniz var. Ee, belki küs olduğunuz e, bir ilişkiniz var. Ee, kaybetmek istemiyorsunuz onu. Tekrar barışmak istiyorsunuz. Böyle bir enerji burada, tılsımların dörtlüsü. E, duygularınızı da göstermiyor olabilirsiniz. Böyle bir şey söz konusu gibi. Evet, bakalım bizim e, büyülü melek tarot kartlarımız. <clears throat> Bunların enerjileri çok yüksek. Çok olumlu. Evet, bakalım neler çıkacak. Aşıklar kartı dedim. Gabriel ikilisi. Ee, bir kararsızlığınız var. Bu kararsızlığınızı yenebilirseniz, bir karar verirseniz mutlaka hayatınız değişecek. Ee, bu ilişki, aşk fark etmiyor. Ee, sağlık, e, bir anlaşma söz konusu burada. Cesur ve iddialı seçimler yapın. Büyük ilerleme kaydetmeniz mümkün. Sizinle aynı görüşü paylaşan insanlarla kurulan önemli ilişkiler. Bir anlaşma söz konusu. Bu anlaşma sağlandığında hayatınızda çok köklü bir değişim olacak. Yani sil baştan yaşayacaksınız hayatınızı. Evet, bir teklifiniz var dedim. Bu barış teklifi, iş teklifi, kariyer her neyse, yıldız, yıldızınız parlak hissediyorsunuz. Şansınız yüksek. Eğer sağlıkta da bir sorununuz varsa mutlaka iyileşeceksiniz diyorum. Bir rüya gerçek oluyor. Kendinize inanın, zor bir durum sona eriyor. Yani e, belki aile içinde bir uzlaşmazlık vardı. E, bir sıkıntılı dönem geçirdiniz eşinizle. Düzelecek mutlaka diyorum.
E, barış sağlanacak. Eğer işse işiniz e, olacak. E, sağlıksa sağlıktaki problem kesin çözülecek diyorum. Evet, bol para, güzel paralar var. E, Gabriel onlusu, siz şu ara çok sıkıntıdasınız. Sorunların altında eziliyorsunuz. E, çok yorulmuşsunuz. Gabriel onlusu, yani değneklerin onlusu. Ama diyor ki melekler, meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin. Çok çalışmak, başkalarını memnun etmek için çok fazla uğraşmak. Belki de çok çalışıyorsunuz, çevrenizdeki insanları memnun etmeye çalışıyorsunuz ama karşılığını çok güzel alacaksınız. Hiç ummadığınız kazançlarınız var, maddi manevi. Evet, Ariel altılısı, beklenen yardım geliyor. Bakın, e, bir yardım alacaksınız. Bunu bilmiyorsunuz ama ortaya çıkacak. Madde e, Ariel altılısı, yani tıs, tılsımların altılısı, beklediğiniz bir para varsa kesin geliyor. Maddi ihtiyaçların sihirle ve beklenmedik bir şekilde karşılanması, iyilik görmek, minnettar bir kalple vermek veya almak. İyilik yapmayı seviyorsanız mutlaka karşılığını e, alacaksınız. E, karşılığını göreceksiniz yani. Siz ne bekliyorsanız gelecek size, merak etmeyin. Ektiğinizi biçeceksiniz yani. Evet, Rafael ası, müjdeler var size, kupa ası, yeni ve olumlu bir duygusal deneyim, doyurucu romantik ilişkiler, derin ve kalıcı ruhsal kavrayışlar. Kendinize güveniyorsunuz, çok mutlu olacaksınız dedim. Kupaların dokuzlusu, burada da as var. E, ilişkide bir sorun varsa kesinlikle düzeliyor. Ki hayatınızda kimse yoksa yeni bir insan girecek hayatınıza. Kendinize de güveniyorsunuz. Diyorum, sağlıksa sağlıkta da müjdeler alacaksınız. Evet, dönüp arkanızı gitmek istiyorsunuz. Ee, sıkıntılı bir şeydesiniz. Hak etmediğiniz sözler işitiyorsunuz belki ama bakın Rafael dokuzlusu gerçekten bolluk, bereket. Ee, bir dilek dileyin, düşler gerçek oluyor. Keyifli bir zaman. Kupaların dokuzlusu, keyifli bir zaman sizi bekliyor ve e, gel, aynı kart ard arda geldi. Demek ki güzellikler sizinle.
Evet, güneş doğdu. Mutlaka hayatınızda güzel gelişmeler olacak diyorum. Ee, güneş doğduğunda bütün olumsuzluklar biter. Şimdiye kadar sıkıntılı bir devre geçirdiyseniz mutlaka güneş doğuyor ve artık her şey bitecek diyorum. Sağlık, kariyer, aşk, iş. Hayat çok güzel. Olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin. İlham verici bir başarı. Güzel başarılar sizi bekliyor. Evet, haberler ard arda geliyor. Gabriel sekizlisi, yani değneklerin sekizlisi. Hareketlilik, olayların aniden ve hızla sonuç vermesi, önemli konuşmalar, ard arda konuşmalarınız var. Beklediğiniz haberler geliyor, siz ne kadar da soğuk baksanız. Ama diyor ki biraz ara ver, dinlen. Mikail dörtlüsü, yani kılıçların dörtlüsü. Biraz e, dinlenmeye ihtiyacınız var. Bir hayli yorulmuşsunuz psikolojik olarak da. Sessiz meditasyonla kazanılan içgörüler, ara vermeye veya daha çok uykuya ihtiyaç var diyor. İhtiyaç duyma, stresten uzak durmaya çalışın. Demek ki çok sıkıntılı günler geçirmişsiniz. Gerçekten e, değneklerin onlusu da stres kartı. E, şu an e, bir kriziniz mevcut. E, Ariel beşlisi, yani tılsımların beşlisi, ama diyor ki zor, içinde bulunduğunuz zorluklarının üstesinden tek başına gelmeniz gerekmiyor. Yardım çok yakınınızda, olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekler, gerçekleşen kehanetler yaratır diyor. Yani asla olumsuz düşünmeyin. Maddi manevi bir sıkıntınız varsa mutlaka çözülecek diyorum. İkizler Burcu. Bakalım kehanet kartımız ne diyecek? Büyülü kehanet kartımız. O nasıl bir yol gösterecek? <clears throat> Evet, yeni şafak, şafak, yeni başlangıçlar. Ee, bakın güneş doğuyor. Sevgili ikizler, hayatınıza artık güneş doğuyor. Burada da olduğu gibi yani e, güzel başlangıçlar var. Yeni şafaklar diyor. Yeni başlangıçlar, güzel başlangıçlar. Evet, enerjiniz ne durumda bu arada? Bakalım.
Oh, sevgi kazanıyor. Bakın enerjiniz yükseliyor. Sevgi meleği. Sevgi kazanacak. Hayatınıza sevgi geliyor. İlişki olarak sevgi geliyor. Mutlu olacaksınız. Umarım öyle olur. Evet sevgili ikizler, e, geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. E, kendinize çok ama çok dikkat edin. E, ayrıca e, kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz e, emeklerimize karşılık. E, gönderi butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ayrıca benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrı yorumlar yapıyorum. Ee, orayı da izler ve abone olursanız çok sevinirim. Ee, orada başka yorumlar yapıyorum. Ee, <clears throat> ve özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler e, F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. E, beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. E, kendinize dediğim gibi çok ama çok dikkat edin. E, bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.